Anlatayım. Bir yıl önce, bir buçuk yıl önce, geçen yıl Nisan'da bu kasırga kitabını yazarken, yazarken izleyenlere bazılarına tekrar olmuş olacak. Yazarken fark ettim. Yazarken fark ettim.
Levent Bey, burada bir parantez açalım. Bu anlatacaklarınızı ben iki bin on bir yılında yaşadım ve gördüm. Ve o yıllarda gazetecilik mesleğini bırakmaya karar verdim. Ve yıllar sonra bir yumurta çiftliği açtım. Büyüttüm işimi. Türkiye'de şu an bir genel başkan yardımcısı, milletvekili ve bir popstar'a hissemi sattım. Paramı sonra ödeyeceklerini söylediler ve ödemediler. Mahkeme mahkeme şimdi dolaşıyorum. Adli tatil bitince dolandırıcılık davası açacağım. Bunların ismini ifşa edeceğim. Ve o zaman iki bin on bir yılında bu yaşadıklarımı da anlatacağım. Buyurun devam edin.
Yazarken fark ettim. İktidarını kaybetme ihtimali ortaya çıktığında o siyasi aktörler bürokrasiden öyle bilgiler geliyor ki dedi, aklın hayalin durur dedi. Öyle şeyler planlıyorlar ki Levent, Türkiye'yi bu saatten sonra hiçbirimizin kurtar. Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp diyor ki iki bin on yedideki mühürsüz oyları Anayasa Mahkemesi'ne götüren milletvekilini bu partiden atar. Dedim ki Kemal Bey, Allah'ınızı severseniz nasıl olabilir, nasıl böyle bakabilirsiniz dedim. Biz seksen beş milyonuz. Durumu anlatırız, toplumu toparlarız. Ne demek kurtaramayız diye. Gerçekten yapılabilecek bir şey yok dedi.
Levent Bey, dediklerinizin hepsine katılıyorum. Hepsi doğru. Türkiye'deki kurgulu siyasetin e, temeline inmek lazım. Bu kurgulu siyaset bin dokuz yüz ellilerde e, Adnan Menderes hükümeti zamanında asıl, atılmış. Amerika Büyükelçisi, hatta Immobiliare şirketinin ortaklarından, yani Shell'in eski adı, ortaklarından Adnan Menderes e, hükümetinden bir ma- kanun maddesi çıkarmalarını istemiş. O madde de şu: e, Türkiye'nin e, yeraltı kaynaklarının, özellikle petrol sahalarının yabancı şirketler tarafından işletilmesi. Zaten e, rahmetli İnönü'nün hükümeti, Adnan Menderes hükümetinin arasına nifak sokulan, yani kurgulu siyasetin ilk temelleri o zaman atılmış.